Yön Otomotiv Alfa Romeo bayinden Çağdaş ben. Bugün Tonale'nin dizel versiyonu T I ile beraberiz. bir nokta altı motor aynı zamanda altı ileri D D C T şanzımanla bizleri karşılamakta. Dış görünüşte Tonale'lerde alışageldiğimiz Matrix farlarımız ön tarafta entegre. Onun hemen alt tarafına geçtiğimiz zaman radar sistemleri, aynı zamanda park sensörlerimiz ön tarafta entegredir modelimizde. Genel olarak baktığımız zaman bugün yanımızda bulunan Tonale'nin dizel versiyonu cam tavan olmayan modellerimizden bir tanesi. Tonale dizel versiyonları aslında tek tip olarak üretilmiyor. Bu arabaya panoramik cam tavan, Luxury Pack yani lüks paket, onun yanında Driver Assistant'ın ekli modellerimiz de mevcuttur. Bunlar da ısıtmalı soğutmalı deri koltuklar, açılabilir panoramik cam tavan, üç yüz altmış derece kamera, otonom sürüş sistemleri Tonale T I versiyonunda konfigüre edilebilir aslında bu modelimizde. on sekiz jantlarla beraber bizleri karşılıyor Tonale T I versiyonları. Diğer versiyonları yani Veloce versiyonlarında on dokuz kesim jantlarla beraber geliyor. Tonale'mizin iç tarafına geçtiğimiz zaman ise bizleri karbon kumaş koltuklarla beraber karşılamaktadır. Aslında genel Tonale'nin bütün versiyonlarında olduğu gibi görsel aynı, dizayn aynı. Şanzıman hibrit versiyonlarına göre bunlar da altı ileri olarak geliyor. bir beş mild hibritlerde yedi ileri D C T kullanılırken bunlarda altı ileri D D C T var olmaktadır. Aslında içeri baktığımız zaman bunda ayarlanabilir manuel olarak kullandığınız koltuklar, Luxury Pack seçerseniz bununla beraber elektrikli hafızalı koltukları kullanabiliyorsunuz. İç dizayna baktığımız zaman üçlü sürüş modu özelliğimiz, telefonunuzu kablosuz şarj edeceğiniz öz-, özellikler bu arabamızda da entegre aslında. Toplam ekran boyutu tüm Tonale'lerde olduğu gibi bunda da yirmi iki nokta beş inç olarak toplamda kullanıma sunuyoruz sizlerde. Tonale modelimizin dört amortisörde birbirinden bağımsız MacPherson alt takım sistemi kullanılmakta bu modellerimizde. Aynı zamanda bagaj hacmi beş yüz litre gibi büyük bir hacimle beraber C segment S U V sınıfında, yani Tonale'nin yer aldığı sınıftaki en büyük bagaj hacimlerinden bir tanesini bize sunmakta. Ailenizle beraber güvenli bir sürüş için Tonale'nin A F S yani çarpışma önleyici uyarı sistemleri birebir çok iyi çalışmaktadır. Saatte iki yüz kilometre hızlara kadar sizleri olası olağan dışı bir olayda frenleme özelliği sağlayarak ailenizi, sizleri güvenli bir sürüşe yöneltmektedir aynı zamanda. Ön tarafta Matrix'ler var olurken arka taraftaki stoplar aynı zamanda led farlarla desteklenmektedir. Aracımızda geri görüş kamerası bütün araçlarımızın, isterseniz başlangıç sınıf olarak paketsiz bir araba olsun, yine içinde entegre edilmektedir. Matrix farlarda keza anlattığım gibi bütün modellerimizde yer almaktadır.
Evet, bugün Tonale T I dizel versiyonu bizlerle beraberdi. T I versiyonu aynı zamanda bir beş mild hibrit, bir altı dizel özellikleri de ikisini de kapsamaktadır. Bugün yanımızda bulunan Tonale T I versiyonu bizlerle beraberdi. Artık sizlere yavaştan veda ediyoruz. Tonale T I versiyonu ile ilgili eğer bir sorunuz varsa lütfen sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşarak sormaktan lütfen çekinmeyin. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dileriz.
In the dark of night, the stars light up the sky.